Nem nem. Ay ay ay. Ay, yağmur yağıyor. Niki.
No, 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 no.
What? Yeah!
Uh-oh.
Ay ay ay.
Hello.
Ay ay ay. Ay.
Cool.
Ouch. Yahoo!
Yeah!
Yeah! Yeah!
Uh-oh.
Hello.
Hello. Yippee. Come on! All right!
No, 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 no.
Oh. Hadi, hadi. Çok soğuk. Niki şuraya bak.
Yeah!
Vlad, hazır mısın?
Evet.
Aa!
Ha?
Bu da ne? Ha?
Ha? Aa, bu bir şey değil.
Bu harika.
Vay canına. Bekle, buradan nasıl çıkacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Ne, ne kadar, kadar çok, çok kapı.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Vay canına.
Merhaba Chris.
Merhaba.
Chris.
Chris.
Niki, buradan çıkış kapısı hangisi?
Hmm, belki mavidir.
Hadi deneyelim.
Evet. Toplar mı? Harika.
Topları alıp kendi renklerine koymalıyız. Bunun gibi.
Mavi rengi severim.
Yeşili severim.
Turuncu benim en sevdiğim renk.
Her şey bitti.
Nasıl çıkacağız?
Panik yok. Bence sarı. Kum mu?
Vay! Kum!
Kum.
Vay! Oh, bu nedir? Vay canına, bu bir slime. Vay canına! Büyük bir beynim var.
<laughs> Ahtapot. Ahtapot.
Ama hangi kapı? Belki yeşildir.
Evet.
<laughs> Chris bana daire ver.
Okay.
Chris, bir kareye ihtiyacımız var. Bana bir üçgen ver.
Oval.
Sonuncusu. Evet, başardık.
Evet.
Çıkış nerede? Hmm, oh, belki de turuncu. Vay canına. Dans, evet.
Huhu!
Oh.
Uf.
Dans güzeldi ama çıkış nerede?
Hmm, belki pembedir. Kutu challenge harika.
Birinciyim.
Hmm, bu nedir? Brokoli tadına baktım. Evet.
Sıradaki benim. Korkuyorum.
Endişelenme Niki, deneyelim.
Ee, bu armut mu? Evet. Hmm.
Sıradaki benim. Hmm, lezzetli.
Bu bir salatalık. Hmm, ne var acaba? Oh, domates. Domates lezzetli.
Hello.
<laughs> Ah, ah, yılan mı?
Hayır.
Ha? <gasps> Bu bir ejderha.
O benim sakallı ejderim Larry. Larry merhaba de. Hey, lütfen abone olun. Ama çıkış nerede? Fikrim yok.
Ama çıkış nerede?
Belki sarıdır. Vay canına.
Bir, iki, üç, dört, beş,
altı. Vay canına.
O, biliyorum, hadi sayalım.
Bir,
Bir, iki, üç, dört ve beş.
ve beş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Balonlar yaşasın.
Aha.
Evet.
Evet. Bu üç, iki, bir. Örümcekler. Aa!
Aa, koş, koş, koş.
Aa,
Aa!
Anahtarı bulduk.
Evet,
Evet, evet.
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 Benimle gelin.
Ben de.
Chris gel. Evet, yaşasın. Sonunda bulduk.